Adem Aleyhisselam yaratıldığında yetişkin olarak mı yaratıldı? Ve dünya üzerinde mi yaşadı? Yetişkin olarak yaratıldı ve dünya üzerinde yaşadı. Bu dünyada yaratıldı. Bu dünyadan hiçbir yere gitmedi. O girdiği bahçede bu dünyada bir bahçeydi. Bu dünyada yaşadı. Bu dünyada fiha tahyavne ve fiha temutune ve minha tuhracun. Burada yaşayacaksınız, burada öleceksiniz ve yeniden dirilişiniz de bu dünyadan olacaktır diyor Cenab-ı Hak. Adem Aleyhisselam ve bizimle alakalı olarak. Tabii ki yaratıldığı zaman bir küçük bir çocuk gibi yaratılmadı. Yani öyle anası, annesinden süt emecek falan değil. Onun yaratıldığı zaman tam bir insan ve izâ sevveytuhu ve nefaktu fîhî min ruhi feka'u lehu sâcidin diyor. Onu organların tamamlarda ruhumu üflersem ona secdeye kapanın diyor. Çünkü artık tam bir insan olarak çıkıyor. Bizim ahirette yeniden yaratılışımız da öyle olacak. Yoksa yeniden yaratılışta küçük bir bebek gibi yaratılıp öyle büyüyecek falan değiliz. Yeniden yaratılışımız öyle olacak. Değil mi?